Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyetü Beyne Yedeyk serisinin dördüncü kitabının on altıncı ünitesinin dördüncü kısmındayız. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir şiir veriyor. Et-ta'birül mutekaddim, ileri tabir, ileri ifade. İnşadu şiiri ve ilkauhu. Evet, şiir okumak ve onu sunmak diyor. Ve alıştırmada ne diyor? Enşit, yani oku kasidete Malik İbni Reyb bin Kurt et-Temimi fi rithai nefsihi. Yani kendisi için okuduğu mersiyede, ağıtta yani. Kim o? Malik İbni Reyb bin Kurt et-Temimi meşhur birisidir. Onun kasidesini oku diyor. Tabii çok uzun bir kaside. Buraya bir kısmını almış. Ela leyte şi'ri hel ebitenne leyleten bivadil ada uzci el qılasen nevaciye tezekkertu men yebki aleyye felem ecid siva seyfi ve rumhi er-rudeyni bakiye ve eşkara mahbukin yecurru ananehu ilel mai lem yetruk lehu'l mevtu saqiye yuqadu zelilen ba'de mâte rabbuhu yubâ'u bibahsin ba'de mâ kâne gâliye ekûlu li ashabi irfa'ûni fe inneni yakirru bi'ayni en süheylu bedaliye diye devam ediyor. Yani ela leyte olmaz mı şiiri benim şiirim? Hel ebitenne leyleten bivadil gada, yani bu e, vadide diyor gecelersem uzcil kılasen nevaciye, o süratli e, develeri e, hani e, vermek e, için e, olmaz mı, uygun olmaz mı benim şiirim? Tezekkertu, hatırladım ben yebki aleyye, bana ağlayanı, felem ecid sive seyfir ve rumhi, mızraklar dışında, oklar dışında ki o e, işte rudeyni mızraklar dışında ağlayan kimse bulamadım gibi böyle uzun, tabi tek tek üzerinde duramayız ama e, böyle bir şiiri e, vermiş buraya. E, Bir kısmını tabi almış. Sen de diyor işte bir beğendiğin bir kaside seç, onu ondan bir kısım ezberle ve arkadaşlarına oku diyor. Şiirlerin tabi kelimeleri tek tek sözlükten bulunması gerekir ve üzerinde çokça durulması gerekir, şerh edilmesi gerekir. Şairin orada ne kastedildiğinin tabii ki yorumu gerekir. Biz bunun üzerinde durmayacağız. E, konumuz ne bu bölümde? Kavaidul luga, lügat kaidesi. İrabul fi'lil mudari, mudari fiilin irabı e, ki bunu daha önce e, görmüştük. Burada özetlemiş oluyor. E, birincisi muzari fiil merfu olur. İkincisi mansup olur. Üçüncüsü meczum olur. Ne zaman merfu olur? İzâ lem yusbek bi nasibin ve la bi cazimin.
Yani bir nasbedici veya cezmedici önüne geçmediği zaman. Mesela yefrahul müminine bi nasrillah. Burada yefrahun önüne bir e, nasbedici, cezmedici geçmemiş. Dolayısıyla bu merfudur. Mansup olması da mesmukun bi edavetin nasb, yani nasb edatlar önüne geçerse en, len, key, e, işte lamü ta'lil e, ve izen gibi. E, dolayısıyla bu, bu zaman ne olur? E, faiz sebebiye. Mesela yesurruni en teştehide. Bakın en geçtiği için burası mansup oluyor. Len ehâfe illa minallah. Allah'tan başkasından korkmam gibi. Yine el ma'tufu ala fi'lin mansubin, mansup bir fiile atfedildiği zaman mesela yu'cibunu en tekra'a, okuman beni sevindirir ve tektübe, burası vav ile öncesine atfedildiği için bu da tektübede ne oluyor? Mansup e, oluyor. Yine mesbukun bir harfin e, cazimi, eğer cezmedici edat geçerse önüne bu sefer de meczum olur. E, ki e, cezmedici harfler nelerdir? Lem, lemma, la inahiye, lamul emir e, gibi. Mesela lem yuğfil vacibehu, ödevinden gaflet etmedi. Yani öde, e, burada lem ne yapmış? Fiili cezmetmiş. La tuhmil duruseke, burada ise la inahiye gelmiş. Dolayısıyla cezmetmiş. Yine izâ vaka'a fiilen li şartın cazimin, cezmedici şart fiili e, olarak geldiği zaman ve edevatü şart ise şunlardır. Cezmedici şart edatları in, ma, izma, mehma, men, meta. Mesela in tedrus tencah, çalışırsan kazanırsın. Yine izâ vaka'a cevaben li şartın cazimin, cez, cezmeden şart işte cev, fi, fiilinin cevabı olarak geldiğinde. Ve yusemma isimlendirilir. Cevabe şartı, şartın cevabı ev cezaehu veya cezası olarak isimlendirilir. Meta testağfir, her ne zaman e, Allah'a istiğfar edersen tecidhu gafuran, onu bağışlayıcı olarak bulursun. İzâ vaka'a cevaben li fi'li talebin, talep fiilinin cevabı olarak geldiğinde cezmedilir. Mesela ekrim dayfeke, misafirine ikram et ki turdi rabbek, e, Rabbini razı edesin. İzâ utufe ala meczum veya cezmedilen bir fiile atfedildiği zaman in tef'al hayran, hayır işlersen tecid cezaehu, karşılığını bulursun ve oraya atfedildiği zaman mesela ve testerih, rahat edersin. Burası da atıftan dolayı cezm oluyor. Alıştırmada ne diyor? Beyin, beyan et el mevki'al i'rabiyye lil ef'alil mudari'ati lleti tahtaha hattun. Altında çizgi olan mudari fiillerin i'rab mevkiini beyan et diyor. Fil emsileti tali, aşağıdaki örneklerde ve beyin alameti i'rabiha, İrab alametini açıkla. Burada bakın en geldiği için ne diyeceğiz? Burası mansuptur veya nasb mahallidir. Mansuptur, İrab alameti fethadır diyeceğiz. Burada len geldiği için ve hakeza mansuptur, fethadır. Burada li en değil mi? Burada lam var. Ondan sonra bir gizli bir en edatı var. Dolayısıyla mansuptur, fetha e, gelmiş. İn tetuba. Burada in cezm edatı, şart edatı. Dolayısıyla bunu cezmetmiş ve e, sonundaki nunu düşürmüş. Burası meczumdur. Biz buna sukutun nun veya hazfun nun diyeceğiz. Yine lem yurid, e, burada lem gelmiş. Dolayısıyla meczumdur ve e, sükundur cezm alameti. Eyetma'u, burada bir e, etkileyen yok. Dolayısıyla merfu'dur ve dammedir alameti. Bellemma yezuku, lemma burada cezmetmiş. Dolayısıyla fiil meczumdur ve onun da yine cezm alameti hazfun nun veya sukutun nundur diyeceğiz. Bima kuntum ta'melun, burada yine herhangi bir etken yok. Dolayısıyla merfudur, alametu raf'ihi subutun nundur. Yani nunun düşmemesidir. Peki burada ise yine herhangi bir etkileyen yoktur. Merfudur ve e, nunun sübutu değil. Burada doğrudan e, nedir? Eddamme e, diyeceğiz. Çünkü e, müfret bir, yani mütekellimdir. Yine burada en yetekaddeme ev yeteahhere. Burada atıftan dolayı öncesi mansup olduğu için bu fiilde mansuptur diyeceğiz ve fetha ile mansuptur. Fe in lem yentehu, burada nun düşmüş, meczumdur. E, sukutun nun veya hazfun nun diyeceğiz. Ve la te'ekulu, burada yasaklama var, yine meczumdur ve nun düşmüş, sukutun nun veya hazfun nun diyeceğiz. Lem yelhaku, yine aynı şekilde sukutun nun veya hazfun nun. La tulhikum, burada yasaklama var, sonundaki illet harfi düşmüş. Dolayısıyla ne diyeceğiz ona? Hazfı, hazfı harfil ille. İllet harfinin hazfı diyeceğiz. Yufune, burada da herhangi bir etken yok. Merfudur ve subutun nun, nunun düşmemiş olmasıdır. Buradaki alamet diyeceğiz. Burada ne diyor? Da'a kulle fi'le minel ef'ali taliye fi thelâthi cümeli müfide. Evet, bu verilen fiilleri üç tane cümlede kullan diyor. Bihaythu yekunu merraten merfu'an. Bir sefer merfu olsun ve merraten mansuben ve merraten meczumen. Bir seferde meczum olsun. Yusafiru'yu merfu olarak kullanalım. Mesela Yusafiru Ahmet ila Mekke. Bunun başında herhangi bir nasbedici, cezmedici yok. Dolayısıyla merfudur. Mansup olarak getirelim. Yuridu Ahmet en yusafira. Değil mi? Burada ne oldu? Mansup oldu en edatından dolayı. En edatı bunu ne yaptı? Mansup e, yaptı diyeceğiz. Enle beraber mansup geldiler. Peki burada ise Ahmet lem yusafir. Lem'den dolayı bakın mansup de şeyine meczum geldi. Lem. Ahmet Mekke'ye gitmedi. Ee, peki ta'rifune E, hel ta'rifune tullabe. E, burada herhangi bir etkileyen yok. Dolayısıyla merfu'dur. E, peki mansup getirelim. Len ta'rifu, tanımadınız, et-tullabe, öğrencileri. Burada lenden dolayı bakın burası ne geldi? Mansup geldi. Nereden biliyoruz? Nun düşmüş. Peki burada ise lem ta'rifu aynıdır. Çünkü cem müzekkerlerde meczumla mansup aynı geliyor. Lem ta'rifu tullabe, e, tanımadınız. Yetedaresune, e, huma yetedaresani. Yetedaresune değil, yetedaresani, yani iki, ikisi ders yapıyorlar. Onlar burada ders yapıyorlar. Burada yetedaresani normal merfudur. E, peki e, huma len yetedaresa huna. Lenden dolayı sonundaki nun düştü. E, çünkü mansup oldu. Ve e, burada ise lem e, gelecek e, veya başka diğer edatları da getirebiliriz. E, peki tektubine e, müfret müennes muhatap için ya Meryem hel tektubine, yazıyor musun? Bunu etkileyen bir şey yok. Dolayısıyla burada bir değişme yok. Yani merfudur diyeceğiz. Peki mansup olursa Meryem len tektubi, sonundaki nun ne oluyor? Düşüyor. Çünkü mansup ve meczum halinde nunlar düşer. Cem-i müennes nunu hariç e, diyoruz. Evet, burada da aynı meczumken de nun düşecek. Yes'a, evet, yes'a Yusuf linnecah, başarı için çalışıyor. Burada yes'a'yı etkileyen bir şey yok. Dolayısıyla merfudur. E, len yes'a Yusuf lil cevr. E, Yusuf zulüm için çabalamaz. Burada len bu fiili cezmetmiş ama e, yes'a'da bir değişiklik yok. E, çünkü e, sonunda maksur elif var. E, maksur elif geldiği zaman bir değişiklik olmuyor. Yani özürlü e, oluyor. Peki cezim halinde nasıl olur? Cezim halinde sonundaki e, illet harfi düşer. Lem yes'a olur. E, burası e, bakın e, nasb halinde farklı geldi. Cezm halinde illet harfi düşüyor. E, diğer e, alıştırmamıza bakalım. El muti'u yusaidu ihvanehu. İtaat eden kimse, hani Allah'a itaat eden kimse kardeşlerine yardım eder. İc'al el cümlete sabika, geçen cümleyi yap diyor. Lil müfredetil müennese, müfret müennes için, ve lil müsenna, e, tesniye için, vel cem'i bi nev'iyhi, e, ve cemin iki çeşidi için, hem müzekker hem müennes. Bihaythu yekunul fi'lu yusaidu merreten merfu'an, bir sefer diyor yusaidu merfu olsun ve merreten mansuben, bir defa mansub, ve merreten meczumen, bir defa meczum, ve gayyir ma yelzemu tagyiruhu, ve gerekli değişiklikleri yap diyor. Evet, lil müfredetil müennese, müfret müennes için getirelim. Ne diyeceğiz? El muti'atu tusaidu ihvaneha.
Bakın burada e, nasıl bir değişiklik yaptık? Sonuna ta-i merbuta geldi. Yani müenneslik t'si geldi. Fiilimiz tüsaidu oldu. Yusaidu iken tüsaidu oldu. Ve sonundaki damir de ihvaneha oldu. Yani hepsini müennese göre e, değiştirdik. Mansup halde el muti'atu len tusaide şerre. Yani e, itaat eden kadın asla şerre yardım etmez. Burada ihvane kelimesini değiştirdik. Eşşerre yardım etmez. Meczum halde ise el muti'atu lem tusaide şerre diye e, getirdik. Burada dediğimiz gibi bir değişiklik sadece. E, bu tusaidi diye okuduk çünkü sonu cezimdir. Ama elif lam takısı olduğu için geçerken kesre ile geçeceğiz. Peki müsenna müzekker için söyleyelim. El muti'ani. Çünkü iki kişiden bahsediyoruz. İki itaat eden yusaidani ihvanehuma. Evet, tesniye olduğu için bakın yusaidani oldu. Herhangi bir de, e, düşme yok, nun düşmüyor. Peki bunun mansup halinde el muti'ani len yusaida. E, asla yardım etmedi, etmez, etmezler. İhvanehuma değil de e, buraya başka bir kelime de bulabiliriz. Neyse böyle diyelim. E, bakın len ne yapmış? Burada sonundaki nunu düşürmüş. E, yine meczum halinde de lem yusaida değişen bir şey yok. Aynı e, geliyor burada olduğu gibi. Müsenna müennes için söyleyelim. El muti'atani tesniye olduğu için bakın tani e, müennes tesniye. Tüsaidani müennes olduğu için tüsaidani geldi. İhvanehuma huma değişmiyor. Müennes müzekker için aynı. Ee, yine e, el muti'atani len tusaida. Len tusaida bakın nun düşmüş. Ee, yine e, lem tusaida fark eden bir şey yok burada. Li cem'i zukur için ne diyeceğiz? El muti'une yusaidune ihvanehum. Hum çoğul için bakın zamir değişti. Muti'une geldi vav ile ve burada ne oldu? Vav ve nun geldi. E, mansup halinde lenden dolayı bakın nun düştü. E, yine meczum halinde de nun ne olacak? Aynı şekilde düşecek. Li cem'il inas yani cem müennesler için söyleyelim. El muti'atu değil mi? Muti'at. E, ne oldu? Yusaidne. Cem müenneslerden burada bakın vav yok. Yusaidne şeklinde geliyor ve e, mansupken e, asla düşmüyor. Onun hiçbir zaman düşmüyor. E, meczumken de onun düşmüyor. Cem müennes nunu hiçbir zaman e, düşmez. Diğer alıştırmaya bakalım. Methil örneklendir diyor. Likulli mimma yeli aşağıdakilerden her birini bir cümleteyni iki cümleyle müfideteyni min inşaik kurduğun iki cümleyle örneklendir. Mesela mudari alametu rafihi thubutun nun. Ref alameti Nunun düşmemesi olan iki tane örnek. İnnehum ya'lemunel hakka. Bakın burada e, nun düşmemiş çünkü burası merfudur. Yani bu fiili etkileyen bir şey yok. E, yine ikinci cümlemiz İnnehum yestağfirunallâhe. Yestağfirune yine burada bakın bunu etkileyen bir şey olmadığı için nunun sübutu diyoruz. Çünkü merfu haldedir. E, mudari alametu nasbihi hazfun nun veya sukutun nun. Yani nunun düşmesi. İnnehum len ya'budul esname. Bakın burada len ne yapmış? Fiilin sonundaki nunu hazfetmiş veya düşürmüş diyeceğiz. Ee, yine innehuma len yatruka el cehde. Çalışmayı, çabalamayı terk etmez o, e, o ikisi. Burada tesniyenin nununun düştüğünü görüyoruz. Yine diğerinde mudari alametu cezmihi hazfun nun. Nunun hazfı mesela e, innehum lem yadribu el hayvanat. E, evet burada bakın nun ne olmuş? Düşmüş. E, sukutun nun da diyebiliriz biz buna. E, yine ne diyeceğiz? Bakın cezm alameti olduğuna göre innehum lem e, yehcuru esdikaehum. Arkadaşlarını terk etmezler. Burada da yine e, nun ne olmuş? Düşmüş. Mudari alametu cezmihi hazfu harfil ille. İllet harfinin düştüğü bir muzari fiil. E, bakın innehu lem yermis sehme. O oku atmadı. Burada normalde yermi iken e, ne oldu? Lem'den dolayı sondaki ye e, düştü. Yani normalde böyleydi ama lem geldiği için böyle oldu. E, yine innehu lem yeşku. E, bakın bunun aslı nasıldı? E, bunun sonunda vav var idi. Ama lem geldiği için o vav düştü. İnnehu lem yeşku min maradihi. Yani o hastalığından şikayet etmedi. Evet, bu şekilde bu konunun da sonuna e, geldik böylece. Gelecek bölümde yine metin okumasıyla devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.